Milli Görüş'ün partiler içerisinde en güçlü parti Saadet Partisi'dir. Ama Saadet Partisi'nin diğer partilere nazaran özellikle Refah Partisi'nden eksiği olan, zayıf olduğu tek yön var. Refah Partisi döneminde hiçbir teşkilat mensubumuz dışarıdan etkilenmezdi. Hatta dışarı olumsuz haber yaptıkça şuuru samimiyeti artardı. Son dönemde her ne kadar azalsa bile Saadet Partisi'nde ise televizyonlardan, gazetelerden, dışarıdan konuşmalardan çok ciddi manada etkilenme oluyor. Etkilenen insan kızmaya başlıyor. Sonra küsmeye başlıyor. Sonra da pes edecek duruma geliyor. Biz son dönemlerde yaşadığımız olaylara bakın. Teşkilatlar illerimize, ilçelerimize şu niye böyle oldu? Şu niye televizyona çıktı, çıktı? Şu gazeteye niye röportaj verildi? Kardeşlerim, biz hepimiz esasında biliyoruz ki istikametimizden sapmadığımız sürece, yolumuzu değiştirmediğimiz sürece hakkımızda yapılacak eleştiriler asla ve asla azalmayacak. Biz yolumuzu değiştirmediğimiz sürece birilerinin gözünde şirin olmamız zaten mümkün değil. Biz tarihte birileriyle koalisyon kurduğumuz için yeşil komünist olduk. Doğruyu söylediğimiz için Esadçı olduk. Doğruyu söylediğimiz için Ergenekoncu olduk. Ama tarih hep bizi haklı çıkarttı. Biz çok zeki insanlar olduğumuz için hep haklı çıkmadık. İstikametimiz düzgün olduğu için hep haklı çıktık. Şimdi hayatı boyunca yanlış yapanların söylemiş olduğu eleştirilerden etkilenerek davranış bozukluğu içerisine girdiğimiz zaman verimimiz düşer. Verimimiz düştüğü zaman da davamıza katkımız zayıflar. İşte bakın bize bir zamanlar Esad'ı Orta Doğu'da kan dökülmesin diye bir çırpınış olarak ziyaret ettiğimiz zaman hep Esadçı olduğumuzu söylediler. Ama ne oldu şu anda? Halbuki Refah Partisi döneminde aynı tiyatro, aynı oyun oynatılırken rahmetli hocamız Saddam'ı ziyaret etmedi mi? Ve bugün o Suriye meselesinde bize karşı tavır koyanlar hepsi şimdi bizim haklı olduğumuzu söylüyorlar. Ama bu milyonlarca Müslümanın hayatını kaybetmesine neden oldu. Biz bilmiyor muyduk Esad'ın zalim olduğunu? Evet, Esad zalim. Biz bunu zaten biliyoruz ama başka bir şey daha biliyoruz ki Amerika daha büyük bir zalim. O büyük oyunu gören insanlar olarak, büyük oyunu gören insanlar olarak, büyük oyunu göremeyen, büyük oyuncuların oyuncağı olan insanların sözlerinden etkilenmeyeceğiz. Ben çok girmek istemiyorum ama bugün en son dönemde çok tartışılan, çok konuşulan meselelerden birisi olduğu için söylüyorum. Bu ülkede cemaat hakkında laf söyleme hakkı olan tek teşkilat Saadet Partisi'dir. Neden? Biz dün de söylediklerimizi söylüyoruz, bugün de söylediklerimizi söylüyoruz.
Müslümanlar, Müslümanlar öylesine ölçü kayması yaşadılar ki, sadece anı olarak söylüyorum, AK Parti'nin ileri gelenlerinden birisiyle bir muhabbet ederken şöyle bir tabir kullandım. Kendisi çok kızdı ama dedim ki ya Müslüman demek ölçü sahibi demektir. Siz ne biçim insansınız, size ölçü de kalmadı dediğimde biraz tepki gösterdi. Ne demek istiyorsun başkanım dedi. Demek istediğim şu, bu olaylar en zirvede olduğu dönemde ya başbakanınız dün cemaat konusunda Hoca Efendi'yi överken de ayakta alkışlıyordunuz, bugün söverken de ayakta alkışlıyorsunuz. Sizin ölçünüz ne? Biz hiç kimseye, biz hiç kimseye nefsimizden dolayı dost olmayız, düşman da olmayız. Bundan dolayı, bundan dolayı biz bir yere çıkarken, bir iş yaparken Allah'ın rızasına uygun olup olmadığına bakarız. Yoksa birisinin işine gelip gelmediğine bakmayız. Ama burada bize düşen en önemli faktör, biz asla ve asla dışarıdan etkilenmeyeceğiz. Özeti budur. Çünkü dışarıdan etkilenen insan kızar, küser, pes eder ve hedef sapması noktasında bir noktaya gelir. Ben her tarafta anlattığım çok hoşuma gittiği için bir tane hikaye anlatarak bu konuda ne demek istediğimi hatırlatmak istiyorum. Amerika'da, Washington'da bir iş yerinde beş tane arkadaş beraberce çalışıyorlarmış. Fabrika öğle paydosu vermiş, beraberce gitmişler, restoranda yemek yemişler. Karınlarını doyurduktan sonra bu beş tane arkadaş tekrar iş yerine Washington'un en hareketli yolunun kenarında kaldırımdan iş yerine doğru yürüyorlarmış. Ama ciddi bir gürültü var. Araba gürültüsü, insan gürültüsü, müzik gürültüsü. Bu gürültüye insan insanı duymuyor. Bu gürültülü ortamda o beş tane arkadaştan Kızılderili asıllı olan genç dört tane arkadaşını durdurmuş. Demişler ki hayırdır, ne oldu? Ya demiş, ben biraz önce bir cırcır böceği sesi duydum. Siz de duydunuz mu? Demişler ki ya sen kafayı mı yedin? Cırcır böceğinin Washington'un merkezinde ne işi var? Hadi diyelim ki var. Bu kadar gürültülü ortamda sen onun sesini nasıl duyacaksın? Kızılderili asıllı genç dört tane arkadaşın dediklerine kulak asmadan yanlarından ayrılmış, kaldırımdan aşağı inmiş, arabalar arasından ta karşı kaldırıma gitmiş. Karşı kaldırımda beş on saniye arandıktan sonra elinde bir cırcır böceğiyle geri dönmüş. Arkadaşlar bu manzarayı görünce şok olmuşlar. Şaşır. İnsanüstü özellikler var. Sen şöylesin, sen böylesin dediklerinde Kızılderili asıllı genç demiş ki, yo demiş, benim sizden hiçbir farkım yok. Benim sizden hiçbir üstünlüğüm de yok. Hatta bunu size ispatlayabilirim. Dedikten sonra elini cebine atmış, dört beş tane bozuk parayı sağ eline tutmuş, elini arkadaşları gözü önünde havaya kaldırmış ve insanların yanlarından en kalabalık geçtiği anda elini açmış. Bozuk paralar yere döküldüğü anda o para sesini duyan yoldan geçen herkes elini cebine atmış. Acaba benden mi düştü diye.
Bu fotoğrafı Kızılderili asıllı genç dört tane arkadaşına göre gösterdikten sonra demiş ki gördünüz mü? Dikkat edin, her insan sadece önemsediği sesi duyar demiş. Biz elhamdülillah Müslümanız. Biz elhamdülillah Müslümanız, sadece Rabbimizin sözünü önemseriz. Allah'tan başka kimseye de eyvallahımız olmaz. Ama o dinin getirdiği prensipler doğrultusunda da disiplinli, şuurlu bir teşkilatız. Genel merkezin söylediği sözden, Milli Gazete'nin yazdığından, T V beşin gösterdiğinin dışında hiçbir şeyden de asla ve asla etkilenmeyiz. Öyle olduğu takdirde önümüzdeki zorlukların ne kadar kolaylaştığını göreceksiniz. Yoksa birisi eleştiri yaptığında ya olabilir dediğimiz anda mikrobu kapmaya başladık demektir. Ceyranda kaldık demektir. Bu karşı tarafın moralini de yükseltecektir. Hoşuma gitmese bile rahat anlaşılsın diye bugün A K P'nin rakamsal olarak neden güçlü olduğunu hiç düşündünüz mü? A K P'nin bugün rakamsal olarak güçlü olmasının tek nedeni AK Partililerin, A K P'nin ve Tayyip Erdoğan'ın ve Davutoğlu'nun bırakın doğruları, yanlışlarına ve günahlarına sahip çıktıkları için güçlüler. A K P'nin günahlarına, yanlışlarına bile AK Partilerin ortak olduğu, sahip çıktığı bir dönemde Milli Görüşçüler Saadet Partisi'nin doğrulara sahip çıkması nasıl olacak bu iş? Düşünebiliyor musunuz? İşlerine sindiremezseler bile, sarayı işlerine sindiremediler ama susuyorlar. Dört tane bakanın oyla aklanması, aklanmaya çalışmasını işlere sindiremediler ama yine de susuyorlar. Ama biz var olan, yüzde yüz doğru olan adımları attığımız halde bakıyoruz başka şeyler konuşturuluyor bize.